Ben Tarık birlikte Minecraft hoş geldiniz. Sizlere Build Battle Map'ini tanıtacağım arkadaşlar. Her şeyi ben yaptım. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar biri benimle oynamak isterse gelsin. Şu an ilk e, videomu Eren'de çekeceğim arkadaşlar. Konum biz bilgisayar olacak, yakında o video gelecek. Şurada Tavsan <laughs> yazdığına bakmayın, eski kanalım. Bilenler varsa. Şöyle rakip iki Tavsan T R falan yazıyor. Sizin isminiz orada Eren Clash altmış bir, yani sizin isminiz var oradaki arkadaşlar. <clears throat> Şuraya yapımcı var. Burada izleyiciler var. Şuralar görünmez blokla kaplanmış, şöyle çıkılmıyor falan. Şöyle arkadaşlar. Sonra Minecraft hoş geldiniz. Build, build yazıyor. Burada da. Burada öz, özel bloklar var. Burada izin, ben de izin almadan bir şey yapamaz, alamazsınız arkadaşlar. Şöyle içinden bastığınız gibi geliyor zaten. Şöyle göstereyim. Böyle bastığınız gibi geliyor. Bu görünmez. Burada portal bilirsiniz. Hmm, şöyle ben yaptım kanıtı. Ee, öyle işte biri ben oynamak istiyorsa gelsin. Iı, ne haber? Ne haber lan? Ne haber? Şöyle bak arkadaşlar, şöyle kaçlık ben şöyle mesela göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört çarpı iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Ya on sekiz ya on dört. on dört çarpı on sekiz öyle bir şey arkadaşlar. Ee, kitapta aynı arkadaşlar, şöyle zaten şöyle bakınca anlaşılıyor. Ee, duvarı çok şey yapmaya çalıştım. Uzun yapmaya çalıştım. Nasıl bu kadar büyük olmayacak yapacağım şey ama yaptım ben yine de. Yani öyle ay gibi bir şey yapmayacağız. Öyle. Evet arkadaşlar. Aa, hayran. Bunu da yaptım. Hayran. Aa, öldü. Ha, hayran iyisiydi. Ha, hayran. Hayran. Neyse. Ee, hmm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Güle güle. Bye. Dur lan, videoyu durun.